Merhaba arkadaşlar, bugün hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bugün ne yapıyoruz baba? Bugün çocukların dışarı çıkma günü.
Evet, merhaba. Evet, bugün çocuklar.
dört saat hem de.
Evet, dört saatti de. Biz de evden çıktık dışarıya, sahile doğru gidiyoruz.
Baba sen bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Biz bu ağaçta hiç kokanak görmemiştik. Şimdi fark ediyorum bir.
Kokonat değil ki bunlar. Bunlar kozalaktı.
Ayak kola, kozalak.
<laughs> Yanlış söylüyorsun. Evet, evet.
Allah.
<laughs>
Çocuk kozalak atıyor.
Şeydi Ayhan, e, bugün biraz ne, nefes alırsan değil mi? İnşallah çok az kalacak. Biraz biraz da beklesen inşallah ve bir ay son, ayın sonuna kadar inşallah yasak kaldırılır. Hastalık da azalır. Değil mi?
Hı hı. Arkadaşlar bir de e, şimdi biz birazdan şeye gideceğiz, sahile gideceğiz. Orada videoya devam edeceğiz. Haydi.
Evet. Şimdi Ayhan gel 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 konuşuyoruz. Kozalak mı? Çok büyük kozalak. Evet. Şimdi sahile geldik. Evet. Şimdi sahile geldik. Beraber oynayacağız. Eğleneceğiz değil mi? Ne oynuyor?
Voleybol oyna yapacağım.
Evet. Şey yapalım. Sektirebilir misin yanında?
Evet.
Sektir bana at. Oo güzel.
Bir, iki, üç. Abi öyle yapalım işte. Sen oradan at, ben de vurayım.
Tamam.
Geç çocuk. Allah. Annemi gelmesin sadece. Gel penaltı çek işte.
Şey. Şey.
Penaltı. Gel ayağından topu al. Gel gel.
Ayhan bu, bu, gel gel bir şey söyleyeyim. Gel buraya. Gel buraya. Topu da al gel. Topu da al gel. Diğer diğer çocuklara, diğer arkadaşlara ne söylemek istiyorsan burada bugün için? Bir şey söylemek, bir şey söyler misin?
Evet. Arkadaşlar isterseniz buraya gelip beni de görebilirsiniz.
Ayhan, kamera.
Ee, babamla biz burada hala oynayacağız. Ee, ha, ne zaman isterseniz gelebilirsiniz buraya. İnşallah şu korona biter.
Evet. Biraz da biraz da beklesek değil mi? İnşallah tamamen biter. Özgürlüğümüze ulaşırız. Her zamanki gibi dışarı çıkar parka gideriz, ormanlara gideriz.
Evet. Hadi baba gel, pen, gel penaltı çekişelim.
Beraber oynarız. Tamam.
Gel. Kale. Kale burada. Burası.
Tamam. Çok büyük orası.
Aa, kale burada burası.
Orası çok büyük bence.
Tamam gel. Gel gel.
Buradan burası. Bak baba. Sert değil ha.
Aferin, aferin.
Herkes bir kere. Herkes bir kere. Çık ben atıyorum şimdi. Geç kaleye.
Tabii kaleye geçeyim.
Öyle güzel bir tamam. Ay vuramadım.
<laughs> Yap, yapamadım. Gel, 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 gel. Oo, yanlış yere attım. Gel, gel.
Şimdi voleybol oynayalım mı?
Top yeter mi?
Evet ben.
<laughs> Yapamadım.
Gel çalıp, gel ayağımdan al.
<laughs>
Eğlenceli. Gel. Gel.